İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan'da devlet başkanlığı seçimleri gerçekleşecek. Batı Ermenistan şehri Van'ın gizemli kapıları. Ermeni ulusunun kaderi. Bakü, Stepanakert'te daireleri satışa çıkarmaya hazırlanıyor. Şahnazar'ın Gelincikleri. Hrant Dink Vakfı'nda Köklere Dönüş toplantıları serisi devam ediyor. Batı Ermenistan'ın Ararat Dağı tamamen beyaza büründü. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi yirmi iki Kasım Cumartesi günü saat on bir otuzda gerçekleşecek olan Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanlığı seçimi için resmi bir etkinlik düzenliyor. Etkinlik saat on altıya kadar devam edecek. Ulusal Meclis tüm delege ve konukları seçime katılmaya davet ediyor. Katılım için önceden kayıt yaptırmak zorunludur. Kayıt olmak için lütfen başvuru formunu doldurun. Taşkapı, Türkiye'nin işgali altındaki Batı Ermenistan'ın Akköprü bölgesinde Van'ın beş kilometre kuzeydoğusunda yer almaktadır. Urartu Kralı Apuini döneminden kalma çivi yazılı yazıtların bulunduğu kayaya oyulmuş bir niştir. Kapı, Urartu tanrı ve tanrıçalarını, kurbanlarını ve kutsal mekanlarını listeler. Yakın zamana kadar Mher Kapısı olarak bilinen önünde dikdörtgen bir sunak korunmuştur. Yaygın inanca göre kapı yılda bir kez açılır ve hazinelerle dolu bir salon ortaya çıkar. En ünlü hikaye, bir çoban kız açılan kapıdan içeri girer ve bir daha geri dönmeyerek içeride taş kesilmiş halde kalır. Makalenin yazarı anıtı Urartu olarak sunuyor ve hazinelerle ilgili efsaneleri vurguluyor. Aslında bu tür hikayeler Türkiye'nin Ermeni kültürel mirasını yok etme politikasına yıllardır hizmet ediyor. Hazine avcılığı bahanesiyle tapınaklar, şapeller ve mezarlıklar tahrip edilmiş, bunun sonucunda Ermenistan dağlık bölgesinde çok az anıt korunabilmiştir. Çoban kızı sözde geleneği de Batı Ermenistan'daki Ermeni medeniyetinin izlerini silmeyi amaçlayan aynı politikanın bir ifadesidir. Bu koşullar altında Ermeni tarihçilerin sessizliği de endişe vericidir. Türkiye'nin kültür katliamı politikasını alenen kınamanın ve Urartu adı altında Ermeni anıtlarının tahrip edilmesine ve yok edilmesine son verilmesini talep etmenin zamanı gelmiştir.
Ermeni milletinin kaderi acılarla dolu olmuştur. Milletlerin tarihinde Ermeni halkı kadar eziyet çekmiş ve ayaklar altına alınmış bir soya rastlamak mümkün değildir. Ermenilerin hedef olduğu bin sekiz yüz seksen sekiz, bin sekiz yüz doksan altı, bin dokuz yüz altı ve bin dokuz yüz on beş yıllarındaki soykırım eylemlerinde amacına ulaşmak için Müslümanların kendi dinlerinin kurallarıyla ilgili var olan cahillikleri nedeniyle İslam dinini kullanarak Kürtleri ve Müslüman Türkleri ayaklandıran Osmanlı İmparatorluğu hükümeti tarafından organize edildi. Stepanakert'te çok katlı konutların inşaatı tamamlandıktan sonra daireler satışa sunulacak. Azerbaycan medyasının bildirdiğine göre bu duyuru Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın Stepanakert temsilcisi Elçin Yusubov tarafından yapıldı. Elçin Yusubov, Stepanakert'te daire satın almak isteyen vatandaşlardan çok sayıda başvuru alındığını belirtti. Yusubov, dairelerin hem peşin hem de ipotekli olarak satılacağını belirtti. Batı Ermenistan'ın Şahnazar bölgesinde yazın kahverengi, kışın beyaz kürküyle olağanüstü bir güzelliğe sahip olan gelincikler filme alındı. Bu nadir ve nesli tükenmekte olan türler koruma altında ve uzmanlar korumaların gerektiğini vurguluyor. Gelincikler kemirgenleri kontrol eden, tarımsal ürünleri koruyan ve doğal dengenin korunmasına katkıda bulunan güçlü duygulara sahip etobur hayvanlardır. Çoğunlukla geceleri avlanırlar ve gündüzleri barınaklarında geçirirler. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Yiyecek Toplayan Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Profesör Lokman Aslan şunları söyledi. Gelincikler tehlikeyi hızla sezen ve filme alınması zor olan en küçük etobur memeliler arasındadır. Bu zarif avcılar kemirgenleri kontrol ederek ve doğaya ve tarıma verdikleri zararı önleyerek ekosisteme büyük katkı sağlarlar. Korunmaları biyolojik çeşitlilik ve ekosistem için son derece önemlidir. Şahnazar'ın gelincikleri taşların arasında yürürken kameranın önünde adeta poz verirken ve sonra gözden kaybolurken filme alındı. Profesör Lokman Aslan, bölge sakinlerini duyarlı olmaya ve gelinciklerin korunmasını desteklemeye çağırdı. Böylece bu eşsiz ve faydalı tür Batı Ermenistan'ın doğal dünyasında varlığını sürdürebilir.
Hrant Dink Vakfı Köklere Dönüş temalı söyleşi serisine devam ediyor. Deborah Valoma on üç Kasım'da Anaratutyun binasında İpliğin İzinde Ev başlıklı bir söyleşiye ev sahipliği yapacak. Valoma yıllarca Harput bölgesindeki atalarının köylerini inceleyerek büyük annesinden kalan eski kumaşları bir aile tarihi ve hafıza kaynağına dönüştürdü. Deborah Valoma uzun yıllar San Francisco'daki Kaliforniya Sanat Koleji'nde tekstil profesörü olarak ders verdi. Araştırmalarında kumaşları kimlik ve kültürel devamlılığın taşıyıcıları olarak ele alıyor. Vakıf ayrıca on yedi Kasım'da David Kazancıyan ile bir toplantıya ev sahipliği yapacak. Kazancıyan, sanatçı Sarkis'in hafıza ve restorasyon fikirlerini ele alan Respiro ve yedi Gün yedi Gece projelerini sunacak. Vakıf, atalarının topraklarını ziyaret etmiş veya böyle bir yolculuk planlayan tüm Ermenileri hikayelerini paylaşmaya çağırıyor. Her anı toplumsal hafızanın zenginleşmesine ve köklerle bağın güçlenmesine katkı sağlar. Batı Ermenistan'daki Ararat Dağı tamamen beyaza büründü. Kutsal Dağ'da sıcaklık sıfırın altına düşerken beş bin yüz otuz yedi metre yüksekliğindeki Ararat Masis Dağı'nda kar yağışı yeniden yoğunlaştı. Batı Ermenistan'ın Ağrı ve Iğdır şehirleri arasında bulunan Kutsal Dağ'ın zirvesine ilk kar on iki Eylül'de düştü. O zamanlar sadece zirve beyazdı. Ancak dünkü yoğun yağışın ardından Ararat Masis Dağı tamamen karlarla kaplandı. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.